Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere veri doğrulamaya arama özelliği eklemeyi göstereceğim ve bunu yaparken de kaydır fonksiyonunu tanıtmak istiyorum. Çünkü kaydır veri doğrulamadaki dinamikliği sağlayan bir unsur. Zaten veri doğrulamayı size ilk derslerde anlatmıştım. Bugün 7. dersimizdeyiz. İlk 6 dersi mutlaka izleyin arkadaşlar. Çok verimli olacak. Veri doğrulama yapmak çok basit. Direkt girişten arkadaşlar hemen bakalım. Girişten veriye geliyorum. Veriden veri doğrulama diyorum. Buradaki ad soyad kısmına liste diyeceğim. Liste, hangi liste? Ad soyad kısmında. Burada arkadaşlar bir apartman, bina site yönetimi olduğunu düşündüm. Ve burada 80 tane ikamet olduğunu düşünüyorum. Toplamda 4 bloktan oluşan, her blokta da 20 tane ikametgah bulunduğu bir alan olarak buranın yönetimini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar veri doğrulama yapmak bu kadar basit. Direkt burada bütün sakinlerin listesi elimize gelmiş oldu. Şimdi diğer tarafa da hemen yapalım. Tekrar giriş, veri, veri doğrulama. Burada liste diyorum. Listeyi de arkadaşlar şuradaki ad soyad bilgisinden seçiyorum. Tamam diyorum. Ve arkadaşlar burada baktığımız zaman da doğrudan yine isimleri istediğimiz gibi seçebiliyoruz. Şimdi biliyorsunuz bu herhangi bir isme göre diğer verileri getirmeyi işte ya düşey arayı kullanıyoruz ya indisi kullanıyoruz. Ben size bunların ikisini de daha önceki derslerde göstermiştim. Mutlaka izleyin. Şimdi düşey arayla devam edelim. Düşey ara diyorum. Aranan değerim ad soyad ve her zaman bu veriyi arayacağım için F4 ile sabitliyorum. Bu sabitleme işlemlerini vesaire her şeyi anlatmıştım arkadaşlar. Lütfen ilk 6 dersi de izlemeyi unutmayın. Şimdi tablo dizini olarak buradaki diziyi kullanıyorum. Burada ad soyaddaki bilgi en solda kalacak olarak tabloyu seçmek zorundayım. Bütün tabloyu seçiyorum. Tablom da hep aynı bu tablodan veri alacağım için bu tabloyu da arkadaşlar F4'e basıyorum ve sabitliyorum. Gördüğünüz gibi hem sütunun hem de satırın önüne dolar işareti gelmiş oldu. Sütun indis sayısı arkadaşlar. Hangi sütundaki bilgiyi arıyorum? Tablom arkadaşlar şu yeşille çizili alan gördüğünüz gibi. Benim aradığım bilgi blok bilgisi. Blok ad soyaddan sonra ad soyad birinci sütunda, blok ikinci sütunda. O yüzden direkt 2 yazıyorum. Ve aralık bakta da tam eşleşme diyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu aşağı doğru çektiğim zaman bana hep blok bilgisini veriyor. Neden? Çünkü tablodaki ikinci sütunda blok bilgisi var. Yani ikinci sütunda blok bilgisi olduğu için kat bilgisi olması için şuradan 3 olması lazım. Telefon bilgisi olması için şurada 4 olması lazım. Ama ben bunu bu şekilde manuel olarak yapmak istemiyorum. Amacım hızlı olduğu için normalde burayı nasıl bulabilirim arkadaşlar? Blok kaçıncı sütunda? Zaten kaçıncı fonksiyonunu kullanmam gerektiğini anlıyoruz. Düşey ara diyorum.
Aranan değerim benim Ömer Hamza'nın işte blok bilgisi, kat bilgisi, telefon bilgisi. O yüzden bunu sabitliyorum. Her zaman burada hangi isim yazıyorsa ona ait bilgileri bulmak istiyorum. Sabitledim. Hem sütun hem de satır bazında. Tablo dizinimi seçiyorum arkadaşlar. Bu tabloda bu benim bulmak istediğim veriler. Bunu da F4'te sabitliyorum. Sütun indis sayımı bulurken tek tek uğraşmamak için kaçıncı diyorum. Aranan değerim ne? Blok bilgisinin kaçıncı sütunda olduğu. Aranan dizim ne? Buradaki şu tablo kısmı, bu başlık kısmı arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi tabloyu seçerken düşey arayı ad soyaddan başlattığım için bu tabloyu da ad soyaddan başlattım. Böylece bana Excel şunu yapacak. Ad soyad birinci sütun, blok ikinci sütun diyecek ve bloğu aradığı için 2 yazacak. Eşleşme türü olarak her zamanki gibi tam eşleşme diyorum ve sütun indis sayımı kaçıncı ile bulduruyorum. Sonra da tam eşleşme olarak doğru diyorum. Şimdi bunu böyle seçtikten sonra aşağı doğru sıralıyorum. Ama burada tabii şurada şimdi arkadaşlar buradaki hatayı da size göstereyim, çok iyi oldu. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçıncının tablosu bir alta kaymış oldu. Alta doğru çektiğim için C14 ve D14 oldu. Halbuki C13'teydi. Yani 13. satırda benim tablonun bilgileri. Yani şurada burada sabitlemeyi ihmal ettik. Sabitlemeyi hiçbir zaman ihmal etmiyorum. Sabitlememi koydum. Şimdi aşağı doğru çekiyorum. Ve böylece Ömer Hamza ile ilgili bütün bilgiler gelmiş oldu. Hemen şurada bir tekrar mahiyetinde yanda da yapalım. Diyorum ki düşey aram. Aranan değerim her zaman ad soyad olarak hangi kişinin ismini seçmişsem o olacak. F4 ile sabitliyorum G5 hücresini. Tablomu yine ad soyaddan başlamak üzere en solda aradığım veri olmak zorunda. Bunu daha önceki derslerde lütfen izleyin. Bunu da yine sabitliyorum tabloyu. Sütun indis sayısı blok kaçıncı sütundaysa onu kendisi bulsun istiyorum. Aranan değerim blok bilgisi. Aradığım dizi şuradaki tablo. Bunu sabitliyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi blok kısmını sabitlemedim. Çünkü aşağı doğru çektiğim zaman katı arasını, telefonu arasını, kişi sayısını arasını istiyorum. O yüzden burada sabitleme yapmadım. Aranan dizim tablodaki, yani düşey arada hangi tabloyu kullandıysam yine oradan başladım. Tam eşleşme arıyorum ve düşey aranın aralığında da tam eşleşme arıyorum. Böylece arkadaşlar buna tık tık yapıyorum. Bunları daha önce gösterdiğim için biraz hızlı geçiyorum. Daha önceki dersleri mutlaka izleyin. Sadece 6 tane ders var zaten. Şimdi arkadaşlar bu kısımları yaptım. Ama şimdi benim buradaki sıkıntım şu. Ben buraya mesela Z yazdığım zaman yani Z ile başlayan birisini getirmiyor bana. Ya da Z ile başlayanları göre filtrelemiyor. Mesela Zeynep Elif'e direkt gitmiyor.
O yüzden ben en azından buraya mesela baş harfine Z yazdığım zaman Z harfiyle başlayanlar burada listelensin istiyorum. Ya da işte Demir yazdığım zaman soyadının Demir olduğunu bildiğim bir kişi, Ali Demir ya da varsa başka Demir soyadlı birisi, onlar listelensin istiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz onu göstereceğim şimdi size. Bunu yaparken de kaydır fonksiyonunu anlatmak benim amacım. Onu da bildireyim. Çünkü normalde daha ileri işlemlerde kaydırı kullanmak zorunda kalacaktınız. Bu da bir vesile olarak bu ders olmuş oldu. Şimdi baş harfi arkadaşlar nedir? Mesela Ali Demir'in baş harfi nedir? Soldan ilk harftir değil mi? O yüzden ben ilk önce soldan fonksiyonuyla başlayacağım. Diyorum ki benim buradaki C14'teki isim bilgimin ilk karakteri, yani A harfi benim baş harfim. Bunu aşağı doğru tık tık yaparak bütün hepsinin baş harfini yanına getirtiyorum. Benim burada istediğim nedir? Buradaki baş harfle buradaki benim baş harfine göre aramak istediğim tutuyorsa bana şurada listelensin istiyorum değil mi? İlk önce şuna bakması lazım. Buradaki baş harflerle benim aradığım baş harf tutuyor mu? O yüzden eşit mi diye bakacak. Buradaki baş harf eşittir. Her zaman D3'teki veriye göre bakacağı için F4'te sabitliyorum. Eşit mi? A ile Z eşit olmadığı için yanlış dedi. Hemen tık tık yapıyorum. Mesela Zeynep Elif için doğru dedi. Zümra Duru için doğru dedi. Gibi eşleşenleri buluyorum. Mesela artık buraya A yazdığım zaman A ile başlayanlar için doğru diyecek. Ama ben doğru mu yanlış mı olması önemli değil. Benim için önemli olan ne? Buraya onu listeliyor olması. Burada bir filtreleme yapmış olması. Yani ben şunu diyorum Excel'e. Eğer buradaki veri benim aradığım baş harfle eşleşiyorsa, yani doğruysa, o zaman bana buradaki veriyi şuraya süzlemem lazım. Bunu nasıl yapabilirim arkadaşlar? Bir veriyi getirmek için ne yapıyoruz? Ya düşey arayı kullanıyoruz ya da indisi kullanıyoruz değil mi? Düşey arayı kullanmakla mesela A'yı aratırsam ilk A ile başlayan ne çıkarsa o çıkar. Ama indisle ararsam ne olur? Yani satır bilgisine sahip olmam lazım. O yüzden benim ilk önce satıra ulaşmam lazım. İndisi kullanacağız burada. Şimdi şunu diyelim. Eğer benim baş harfimle şurada aradığım baş harf tutuyorsa bana satır bilgisini ver diyelim. Eğer buradaki mantıksal sınamam bu ya, soldan baktığın ilk harfle benim aradığım ilk harf tutuyorsa, yani bu doğruysa ne yap bana? Satır yap. Hangi satır bilgisini? Burada hangi satırdaysa yanındaki onun satır bilgisini yaz. Eğer yanlışsa hiçbir şey yazma diyorum. Mesela A doğru olduğu için A'nın satır bilgisini yazdı. Dolayısıyla artık ben indisi kullanabilirim arkadaşlar. İndis çok önemli. İndis dersini lütfen tekrar izleyin. Şimdi indis diyorum.
İndisledikten sonra arkadaşlar dizim neresi? Hangi dizideki bilgi arıyorum? C dizisindeki ad soyad bilgisini arıyorum değil mi? Satır sayım kaç burada? Satır sayım zaten şurada B14'te 4'ten başlıyorum. Orada satır sayısı yazıyorsa o. Sütun sayımda zaten sadece C sütunundaki veriyi istiyorum. Bir sütun diyorum. Böylece arkadaşlar doğrudan Ali Demir'i getirmiş oldu. Sadece A ile başlayanların ismini getirdi gördüğünüz gibi. Çünkü onların satır bilgisini ben istiyorum. Arkadaşlar şuradaki veriye artık şunu yapabilirim. Veri doğrulama deyip şuradaki kaynağımı burası yani C sütun değil de A sütunu yaptığım zaman doğrudan sadece mesela A'lar gelecek. Nasıl? Mesela şurada A yazıyor ya. İçine geliyorum, bakıyorum Ali Demir, Ayşe Yılmaz, Ahmet Hamza ama aralarda değerler var. Bunların da olmasını istemiyorum. Bunlardan nasıl kurtulabilirim? Bütün bu sayı kısımlarını üst tarafa çekeceğim arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Mesela yani büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe doğru sıralamam lazım. Küçük diyorum. Dizi arkadaşlar şuradaki yazan dizi. Kaçıncı küçük diyor? Mesela birinci küçük diyorum. Daha sonra da aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi hep 14 geldi. Çünkü birinci küçüğe bakıyor hep. Ama mesela şuraya geçtiği zaman ikinci küçüğe, bu aşağıya geçtiği zaman böyle değişik değişik bulması için bunu yapması lazım. Ama ben bunların hepsini işte 1, 2, 3 diye kendim yazamayacağım için geliyorum buraya satır uygulaması yapıyorum arkadaşlar. Satır. Mesela şu anda A1 dersem ben ne yapacak satır olarak? A1 satırı kaçıncı satırda? Birinci satırda doğrudan 1 yazmış olacak. Sonra ben aşağı çektikçe A2'ye gelecek. O zaman 2 yazmış olacak ve ben böylece kaçıncıyı her zaman bir atlatarak bulmuş olacağım. Onu tık tık yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda A ile başlayan kaç tane varmış? 16 tane varmış ve 16'sını da böyle yukarıya getirmiş olduk. Mesela B yazalım. B ile başlayan 3 tane varmış. Şu anda zaten şuradaki veriyi ayarladığımız için 41, 48 ve 56 olduğunu, 76 olduğunu görüyorum. Şimdi bana burada isim getirsin istiyorum arkadaşlar. Satır numaralarını yukarı çektim zaten. Satır numaralarını biliyorum. Başına hemen indis koyuyorum. Dizim hangi dizideki? C dizisindeki satırları getirecek değil mi? Hangi satır sayısı? Satır sayısı burada ne yazıyorsa o. Sütun sayısı da zaten sadece C sütunu seçtim. Birinci sütun diyorum. Böylece arkadaşlar Burak Toprak, Beren İrem, Batuhan Mehmet'miş bu isimler. Şimdi buraya mesela C yazacak olsam Cemre, Cansu olduğunu görüyorum. Mesela D yazalım. Defne, Deniz, Derin, Deniz, Deniz, Alperen ve Doruk olduğunu görüyoruz. Böylece arkadaşlar artık filtrelememi yaptım. Bu aşağıya geldiğimde de zaten bunları görüyorsunuz ama yine sayı hatası, yani sayı kısmı hala duruyor. İşte kaydır burada işleve girecek. Yani kaydırın buradaki fonksiyonu buranın dinamikliğini sağlaması olacak.
Böylece arkadaşlar şimdi kaydırı da görelim. Nasıl yapacağız? Şimdi ben buraya yazıyorum kaydırın formülünü. Kaydır. Başvurum ne arkadaşlar? İlk başta zaten hep 14'ten başlayacak. Eğer Ali Demir doğru çıkarsa bu olacak ve bunun aşağısına doğru gidecek. Hep başvurum 14'ten başlıyor. Bunu sabitliyorum. Satırlar arkadaşlar hiçbir, yani eğer Ali Demir doğruysa onu da alması için hiç satır aşağı inmiyorum. O yüzden 0 diyorum arkadaşlar. Sütun hiç yan, yani bir yana gelmesin, kaydırmasın. Hep ben A sütununda kalmak istiyorum. O yüzden sütun olarak da hiç kayma yapmasın, 0 diyorum. Yükseklik olarak arkadaşlar mesela burada 1, 2, 3, 4, 5 tane var. O yüzden 5 diyorum. Genişlik olarak da arkadaşlar bir tane genişliğim var. Yani bir tane sadece A var. O yüzden A'ya da 1 dedim. Şimdi arkadaşlar burada değer hatası veriyor. Buraya takılmayalım. Şunu kopyalıyorum. Ve arkadaşlar burada şunu yapıyorum. Kopyaladım şimdi orayı. Şimdi burada veri doğrulamada şuraya kaynak kısmına benim yazdığım formülü yazıyorum ve tamam diyorum. Şimdi arkadaşlar burada değer hatası aldığım için durdum. Bir dakika şöyle bakalım tekrar. Hemen geri dönüyorum. Çünkü burada şimdi şuraya tekrar formülümü yazıyorum arkadaşlar. Kaydır. Başvurum A14. Bunu sabitliyorum. Satırım 0 aşağı ineceğim. 0 sütun yana kayacağım. Yükseklik olarak 3 diyorum. Genişlik olarak da 1 diyorum. Şimdi bunu dediğim anda değişiyor. Çünkü buradaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyor ya. Bunu buraya değil de şuraya yazmış olmam lazım. Buradakilerin durması için. Şimdi arkadaşlar buradaki değer hatasını aldırmadan şunu kopyalıyorum. Ve şuraya geliyorum. Burada veri doğrulama kısmında bu bilgiyi buraya yapıyorum. Ve bundan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece 3 yazdığım için 3 tanesini gösteriyor. Buraya mesela 7 tanesini yazmış olsam tekrar geliyorum, bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Ondan sonra Escape'e basıyorum. Veri doğrulamada geliyorum. Buradaki örneğimi bu şekilde 7 olarak yaptım. Mesela şimdi 7 tane yükseklik alacağı için burada da 2, 4, 5 tane olduğu için toplamda 7 olarak 2 tane de sayı kısmını alıyor. Yani arkadaşlar böylece kaydırla dinamizm sağlamış oluyorum ama gördüğünüz gibi ben buraya 7 mi yazacağım, 3 mü yazacağım, 5 mi yazacağım onu yine Excel'in bana söylemesi lazım. Onu da şöyle yapacağım arkadaşlar. Burada kaç tane sayı varsa o kadar aslında doğru veri vardır. O yüzden buraya diyorum ki bağ değil say. Eğer burada sayı değeri varsa sayması için bağ değil say diyorum. Ve buradaki B sütununu tamamen seçiyorum. Şimdi arkadaşlar şuradaki tablomu tekrar alıyorum ve veri doğrulama kısmına gelip artık bunu yapıştırıyorum. Tamam diyorum. Ve böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yani D harfiyle başlayan 5 tane olduğu için 5 tane gösteriyor. A'ya bakalım. Hemen geliyorum. A yazdım. A ile başlayan bayağı var. Aslında en sonuncu verim Ayşe Mahmut olacak. Ayşe Mahmut mu diye bakıyorum.
Evet, Ayşe Mahmut'muş en son veri ve böylece arkadaşlar artık tam olarak bir dinamik bir veri sağlamış oluyorum. Mesela B ile başlayan 3 taneymiş ve bu sadece 3 taneyi göstermiş oluyor. Ve bunu bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken gördüğünüz gibi soldanı, kaydırı, bağdayı sayı, küçüğü, satırı, indisi ve kaçıncıyı kullanmış olduk. Çok önemli bir bilgi. Bunu iyi idrak ederseniz çok rahat bir Excel kullanıcısı olursunuz. Şimdi gelelim sadece baş harfine göre değil de metin içerisinde bulunana göre. Ben soldan parça al, sağdan metin bul, size bunları ayrı bir derste vermiştim. Lütfen onları tekrar edin. Şimdi bir şeyin içerisinde hangi parçanın bulunduğunu neyle buluyorduk arkadaşlar? M-bul'la buluyorduk değil mi? Yani biz şu an soldanla yaptık ya bunu. Şimdi bir de M-bul'la yapalım. Hemen bir tane daha kaydırıyorum arkadaşlar. Şurayı biraz daha küçültelim. Hepsi görünecek şekilde gelsin. Buraya M-bul diyorum. Hangi metni bulacak arkadaşlar? Şurada H3'te ne yazıyorsa onu bulacak. Burayı sabitliyorum. Hangi metnin içinde arayacak? Bunu ad soyad bilgisinin içinde arayacağı için D14'te arayacak arkadaşlar. D14'te arayacak. Şu anda ilk başta D14 ile başlayacak. Aşağı doğru devam edecek. Hangi karakterden itibaren aramaya başlasın? İlk karakterden itibaren aramaya başlasın. Benim bulduğum şey var mı? Mesela şuraya D yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dedi ki D 5. harften itibaren başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 dediğimiz zaman direkt M bulla 5'i bulmuş olduk. Şimdi aşağı doğru bunu çekiyorum yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde D başlayanları mesela birinci harften itibaren başlıyor. Deniz de var, birinci harften itibaren başlıyor. Böylece bulmuş olduk. Az önce de zaten soldanla yapmış olduğumuz şeyde de amacımız buydu. Yani burada arkadaşlar artık ne yapmam lazım? Benim buradaki satır numarasını almam lazım. Az önce aslında burada yaptığımız gibi aynı şeyi yapıyoruz. Eğer burada veri varsa ve şurayla eşitse o zaman bana satır numarasını ver demiş olacağım. Şimdi arkadaşlar az önce yaptığımız gibi burada da şu kısmı doğru ya da yanlış şeklinde yazdırmamız lazım. Şurada da yazdırdık ya. Doğru ya da yanlış şeklinde yazdırmamız gerekiyor. Bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. E sayıysa diye bir formülümüz var. Bunu en başa yazıyorum. E sayıysa diye. Bu sayıysa doğru diyecek, değilse de yanlış diyecek arkadaşlar. Şu anda sayı olduğu için doğru dedi. Diğerlerine de yanlış diyecek. Ben bunu amacım ne şu anda? Eğer de doğruysa bunun satır numarasını getirmek. Yani şuradaki yaptığım hareket. Eğer soldandaki ilk harf buna eşitse bana satır numarasını ver demiştim. Yani o da doğru diyorsa satır numarasını verecek. Yani şunu diyorum. Eğer Burası doğruysa, buradaki mantıksal sınamam doğruysa bana satır numarasını versin. Neyin satırını versin? Burada yanındaki neyse onun satırını versin. Değilse arkadaşlar hiçbir şey yazmasın. Yani gördüğünüz gibi doğrularda içinde D olduğu için direkt doğruları bulabilmiş oldum. Şimdi zaten ben satırı bulduktan sonra gerisi indisle halloluyor. Hatta bunu bir tane daha yana kaydırayım. Şurada indisimi yapayım. Ama indisimi yapmadan önce arkadaşlar indisi yaparsam biliyorsunuz ne olacak? Burada yine arada değerler olacak vesaire olmasın diye buraya yine küçük diyorum. İlk önce neresi? Bu D dizisindeki. Kaçıncı küçük? Kaçıncıyı bulmak için satırla saydırıyorum ki tek tek birinci, ikinci, üçüncü yazmak zorunda kalmayayım. Ve böylece arkadaşlar bunu böyle aşağı doğru çekiyorum. Kaç tane D ile başlayan varmış? Bayağı da varmış içinde D olan gördüğünüz gibi. Artık satır sayılarını yukarıya aldığıma göre satır numaralarını şimdi indisle buraya verileri getirelim. İndis diyorum. Az öncekinin aynısı yaptığım işlem. Ben yine şu E'deki veriyi arıyorum. Burayı sabitledim. Küçük olarak burada satır sayısını bulduruyorum. Ve sütun olarak da arkadaşlar bir tane C sütununu seçtim zaten. Sütun olarak da 1 yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrudan Ali Demir bilgisini almış oldum. Mesela Salih Erdem, Deniz Alperen, buradaki D içinde D olanların hepsi gelmiş oldu. Bana da artık şuradaki verinin buradan gelmesi lazım ama ben şu sayıları da istemiyorum. Bunu nasıl düzelttik az önce? Kaydırla düzelttik. Hemen burada da bir kaydır yapalım. Kaydır fonksiyonumuz önemli arkadaşlar. Dinamizmi sağlıyor çünkü. Başvuru neresi? İlk veri Ali Demir doğruysa burada olacak. O yüzden bunu ben bir sabitliyorum. Ondan sonra satırlar ne kadar satır aşağı ineyim diyor. Ali Demir'den hiç aşağı inme. Eğer Ali Demir doğruysa onu da alacak. O yüzden hiç aşağı indirmiyorum. Sütun olarak hiç yana kayma yani. Buradaki 14 verisini aramıyorum. Ben direkt Ali Demir'se Ali Demir, yani bu sütunda kalmanı istiyorum. Yükseklik olarak arkadaşlar normalde D için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama ben bunu manuel yazarsam ne olur? Atıyorum ben buraya A yazdığım zaman bayağı bir şey çıkacağı için beni tatmin etmeyecektir. O yüzden buraya yükseklik olarak kendisinin bulmasını istiyorum. Nasıl buldurmuştuk az önce bunu? Burada sayı olanları, yani Badeysa ile sayı olanların kaç tane ise zaten doğru o kadardır dedik. Badeysa diyorum. Buradakiler sayı olanlar ve yükseklik olarak da 1 diyorum. Tamam diyorum. Ve böylece arkadaşlar ya değer hatası alıyorum ama benim amacım zaten şunu şuradaki veri doğrulamanın içine formül olarak koymak. Bunu formül olarak koyuyorum arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi sadece D'li olanlar gelmiş oluyor. Mesela al yazalım varsa.
Ali var. Ali Çınar var. Alperen var. Yakup Talha var. Mesela B yazalım arkadaşlar. Şimdi baş harfine göre aramakla diğer harfi içinde B olanlar ne kadar çoktur düşünsenize ya da A olanlar ne kadar çoktur. Yani burada mesela A yazıp baş harfine göre aramakla atıyorum bu sefer kaç tane çıktı? Şimdi şurada 2, 4, 6, 8 tane çıktı. Ben buraya A yazsam arasam içerisinde A harfi geçen ne kadar çok veri var düşünsenize. Bayağı bir veri var. O yüzden yani işte duruma göre baş harfine göre aramak belki daha işinize gelebilir. Ya da bu atıyorum Emre yazalım. Emre olanlar kaç tane varmış? Mehmet var mesela. Mehmet Emre, Cemre, Emre Bilal, Alperen, Emre var mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde dinamizmi sağlıyoruz. Veri doğrulamada aslında bu hani offset fonksiyonu olarak geçiyor kaydır. Çok yararlı. Buradaki dinamizmi sağlayacağı için mutlaka bu fonksiyonu öğrenmeniz gerekiyor. Bu daha ileri uygulamalarda kullanılan bir fonksiyondu. Bu aşamaya kadar gelmiş olduk arkadaşlar. Şuraları da isterseniz gizleyelim. Ve atıyorum birisi sizin yanınıza gelip de şunu da gizleyelim. İşte benim adım Ayşe dediği zaman baş harfine göre arayıp Ayşe olanları bulabilirsiniz. Ya da işte Ayşe Yılmaz, evet şu anda borcunuz yok diyebilirsiniz. Ya da direkt buraya Ayşe yazıp Ayşe'lere de direkt bakabilirsiniz. Ayşe Mahmut'la Ayşe Yılmaz varmış. Ayşe Mahmut da ödemiş. Ayşe Yılmaz da ödemiş. İkisi de ödemiş gördüğünüz gibi. Yılmaz yazalım mesela. Yılmaz'da kaç tane? Sadece Ayşe Yılmaz varmış. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz gibi bakabiliyorsunuz. Biz burada hatta şu anda neyi öğrendik? E sayıyı da öğrendik değil mi? Onu da ekleyelim. E sayıyı da ekleyelim ve böylece arkadaşlar bu ders verimli eğer öğrenirsiniz. Ve şu anda 7. dersimizi bitirmiş olduk. 15 derste temel Excel bilgisini hani iyi düzeyde kullanıyorum diyebileceğiniz Excel bilgisini size vermeyi planlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum.